Herkese selam millet. Arkadaşlar sonunda size bu oyunu çekiyorum. Bakalım her ne kadar beceremesek de şöyle bir iniş yapalım. Oyunu çok iyi oynayanlar var. Zaten biliyorsunuzdur. Hani izleyenler bilir Twitch'te falan filan. Bayağı iyi. Türkler bayağı iyi oynuyor bu oyunu ya. Oyun çok popüler. Ama ben oynayamıyorum, gelin görün ki. Kasıyor bir de bu kasmalar niye ben anlamıyorum. Nasıl bir sistem istiyorsun artık sen? Daha optimizesi çok kötü herhalde oyunun. Yetmiyor ya. Bilgisayar yetmiyor oyuna. Kasıyor, donuyor bir şey. Yüksek ayarlarla bile oynatmıyor bizi. Yani. Ultra'yı zaten açamıyoruz. Artık ne 1080 Crossfire mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Ben çözemedim seni. Nasıl bir oyunsun? Alalım şunları. O takamıyorum ona. Çünkü bu M10 tamam. Bu A'sı değil mi? Bir de A'sı olmayanı vardı bunun. Silahları bilmiyorum artık. Gerisini siz düşünün. Elimden geldiğince oynayacağım. Çok pro hareketler göremezsiniz. Ama bakalım. Umarım güzel bir maç olur. Eğleniriz. Bir şeyler yaparız. Bak, ama bu oyunun üstüne gideceğim. Eğer isterseniz çekeceğim size. Biraz daha iyi öğrendikten sonra. Twitch'te de zaten oynamayı düşünüyorum ama tabii bu gameplay ile değil. Millet uçmuş ya, uçanı kaçanı vuruyor. Görmeden ölüyorum falan böyle. Bayağı iyi oynuyorlar. Aslında oyunu ilk çıktığında aldım ama ilk çıktığında o kadar berbattı ki. Yani 10 FPS'lerde falan sürünüyordu. Şimdi yine bir nebze şey olmuş. Düzelmiş oyun. Güzel o açıdan. Ama insanlar gerçekten çok iyi oynuyorlar. Çok iyi öğrenmişler. Buraya düşen olmadı herhalde değil mi? Olduysa da tam emin değilim. O çember uzağımızda. Tam şöyle biraz lootlamaya çalışacağım. Ben de Twitch'ten birkaç kişinin yayınında izliyorum bu oyunu yabancılardan. Takip ettiğim bir iki kanal var. Ne bileyim, izlerken çok kolay gibi gözüküyor da oynayınca pek öyle değil. Güzel seviye 3 kaskım. Güzel loot ya. Sadece biraz bana enerji içeceği falan lazım herhalde. Ağrı kesici. Bir şeyler, bir de sniper falan bir şeyler olsa efsane olur. İnşallah buralara düşen yoktur. Ses mi duydum? Yok. Ses duymadım. Çok pusuyorlar ya. Tabi taktik oyunu. Pusarsın falan da 20 dakika falan eve pusan insanlar var artık. Ne anlıyorlarsa, ne zevk alıyorlarsa. Aa, bunu alırım.
Loot'u falan tabii hızlı yapmak gerekiyor. Onlar bende olmadığı için şu an. İnşallah güzel bir maç olur ya. Değecek bir maç olur. Açalım. Oh sonunda be. Sonunda sırt çanta verebildim bana. Polis shotgun'ımız yok. Bir sniper'ım olsa be. Bir sniper'ım olsa. Hadi her ihtimale karşı şunu alacağım. Dolduralım. Bu eskiden herhalde 3 tane atıyordu ya. Öyle ben hatırlıyorum. Bu oyunu ilk çıktığında aldım da ben. Tamam. Ok var bir de. Bir de ok yapmışlar. O yok değil mi? O hafif makinalı silah diyor. Ona takamam. Tabii ben bu loot hızıyla adamlar lootladılar, şeye bile gittiler. Bak bandaj almıyor, gidiyor üstünü değiştiriyor. <clears throat> Güzel ya, fena değil. Çok iyi bir sistem istiyor herhalde ama gerçekten. Tam Twitch oyunu. YouTube atanlar da zaten genelde Twitch'te en iyi anları çekip herhalde koyuyorlar. Bakalım becerebilirsem Twitch'te ben bunu oynayacağım ama pek öyle gözükmüyor arkadaşlar çünkü ne bileyim ya, ben Battlefield'da bile mesela keskin nişancı silahıyla adamların üstüne rushlayan birisiyim. Allah vurdum. Gelin görün ki bu oyunda öyle olmuyor işler. Agresif oynanmıyor. Allah biri vuruyor bana. Kim? Nereden vurdun bana? Tepelerin arkasından vuruyor, dağların arkasından. Vuramadı. Neyse onunla muhatap olmuyorum hiç. Serseri orada beklesin. Takla atacağım diye korkuyorum ha. İnanılmaz. İnsanlar oynarken çok kolay gözüküyor bu oyun ya gerçekten. İzlerken ne varmış bu oyunda falan diyorum da oyuna gelince hiç öyle olmuyor. Acaba burayı lootlamışlar mıdır? Kapılar kapalı ama. Oo, nasıl bir girişti o? Bilmiyorum. Lootlanmış mı? Lootlanmış herhalde. Orada neler var? O ne? Mermi mi? Alırım vallahi bir dal. Onun ne oluyor lan? Ödümü patlattı. Seni Allah kahretmesin. Nereden vurdun? Hiç duymadım da sesini. Ödüm patladı. Nerede nerede? Şu şeyin arkasında herhalde. Şu arabanın arkası sanırım. Aha bomba attı. Oo. Yiyorduk. Bombayı ölecektik. Aha orada.
Öldü. Güzel. Hemen şuraya yatayım. <laughs> Nasıl attı kendini öyle aşağı yere? İlk yardım kitini kullanalım. İnşallah sende sağlık mağlık bir şeyler vardır. Sakın ha. Abi bunda da bandajı var sadece. Bunda hiçbir şey yok. M249 ne? Bu ne? Bu şeyden çıkıyor herhalde. Herhalde hatırladığım kadarıyla. Neyden çıkıyordu bu? Kutudan mı düşüyor? Yerden çıkmıyor herhalde bu. Neyse hadi bakalım. Onunla bununla oynayalım. Ne yapalım? Şu an yalnız beni kesseler bayağı bir şey lootlarlar ha. Bir de seviye 3 zırh bulsam. Tadından yenmez. 5.56 herhalde bunun mermisi. Sınırda kampladım arkadaşlar ama gelen giden olmadı. Ben de bari ne yapayım, şu silah seslerine doğru gideceğim. Çünkü hiç boostum yok. Aha birisi var orada. Dur bakayım. Oo güzel. Allah ne oldu lan, vurdum sıktım. Adam fırladı oraya. Aa bir kişi daha var. Lan ben lootunu ben alacaktım onun. Bekle, ben öldürdüm. Benim hakkım o. Loot'u bana bırak. Onları benim lootlamam lazım ya. O loot'u almam lazım. O loot'u almam lazım. Nerede acaba? Oralara mı pustu? Ne yaptı? Transit mi geçti acaba? O kadar tatlı duruyor ki o çantada orada. Gel beni lootla. Şöyle gidelim bakalım. Kimse gözükmüyor, temiz. Dur biraz bekleyelim. Eğer onda da enerji verici bir şey yoksa artık oyun yaşamamızı istemiyor. Oo, iki kutu var. Aa, doğru ya, bir tanesini lootluyordu ben bunu vururken. İnşallah aynı şey benim de başıma gelmez. Sende ne var? Ulan hiç enerji içeceğiniz hiçbir şey. 4 dürbün alayım onu. Keskin nişancı onu da alayım. Polis yeleği değiştirelim. Kaskım 3 zaten. Cephane yer yok diyor. Çantada yer yok diyor. Yine hiçbir şey çıkmadı yine. Şöyle gidelim bakalım. İç enerji içeceğini. İç. Oh, biri var orada. Aha biri geliyor. Dur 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 dur. Beni gördü mü acaba? Bence beni görse böyle koşmazdı. Öldü. Güzel. Süper. Onu da bir lootlasaydım ya ben. Kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum çünkü çok çarpıyor bu. Vakit kalmadı. Bas hadi gaza. Nasıl Toros'sun sen? Hadi. Modifiye Şahin. Güzel. Şöyle değiştirelim şunları yerlerine. Ama oraya gideceğim. Oraya gidelim. Şurada bir güvenli yere gireyim de. Kafamız rahatlasın değil mi? Gerçi kafa hiçbir zaman <laughs> oyun bitene kadar rahatlamıyor da burada.
Tamam, iyice içeri girelim de şey alalım bari. Bir de şu çizgiyle uğraşmayalım. Ortaya mı? Orası yok, orası da çok mu orta oluyor ya? Nereye gideceğim bilemedim şu an. Şuradaki tepelere mi gitsek, ne yapsak? Oradan bir ses duydum. Nerede nerede? Oo, çok uzakta. Sen inanılmaz uzaksın bana şu an. Aa, birisi de orada. Samanlara çarptı. Ah be. Artık ses yaptık, yapacak bir şey yok. Hop, bir araba daha geliyor. Aha, gelmeye başladılar vallahi. Aha, buraya çıkıyor la. Allah. Eyvah, çok kötü oldu bu. Bir yerden sıkıyor, mermi geliyor. Nereden vuruyorsun sen bana? Nereden vuruyor bana? Eyvah, etrafımızı kurtlar gibi sardılar ha. Gidiyor mu? Gidiyor, tamam. Allah, nereden yedim? Abi nereden vuruyor bu bana? Bir yerden mermi yiyorum ama. Oraya drop düştü de o drop kimin umurunda şu an? Şurada bir adam daha var ya, ondan tırsıyorum ha. Güneybatıdan geliyor sesler de. Oo. Allah lan, ödümü patlattın. Nereden vuruyor abi? Bas kiti. Adamlar beni nereden görüyor ki, ben göremiyorum adamları. Biri geldi, biri geldi. Eyvah. Çember iyice daralayım şu an. Onu da içtik. Biraz şöyle şu tarafa gideceğim. Biri daha geldi. Allah. Aha, ses geliyor, bir dakika dur. Birisi var orada. Ne zaman geldin sen oraya? Nerede o? Nereden vuruyor? Tak tuk. Çok yakından geliyor ses.
Tak tuk tak tuk vuruyor bir yerden. Aha gördüm. Dur dur oradasın sen. Abi nasıl ölmedi? Headshot değil mi o? Oha iki tane vurdum ölmedik sniper'la. Tamam öldü şimdi. Nasıl ölmüyor ki bu? O kadar güçsüz bir sniper mı? Allah ödüm patladı la. Seni Allah kahretmesin. Öldüm herhalde, öldüm öldüm. Ölmedim. Headshot attım ona da. Senin neyin var? Lootla bakalım. Sığıya çantası alırım. Kullan onu. Kullan kullan kullan. Çabuk çember daralacak, az kaldı. Daha nelerim var? İlk yardım kiti. Susturucu. O olaylar. Kask. Benim zaten daha yeni kask. Al bakalım onları da. Tavan da var. Güzel. Oh oh oh. Oğlum sen sığıya çantasını ben kullandım değil mi? Niye kullanmadın sen onu? Çabuk çabuk kullan. Allah'ım nasıl donuyor oyun. Kullan kullan kullan. Eyvah. Aa, adam geldi. Görmedi beni. Hadi 3, 2, 1. Hadi hadi şunu da vurayım. Abi. Ne oldu şimdi be? Hiçbir şey anlamadım ben bu oyundan. Vallahi ben orada kullandım sığıya çantasını. Kullanmadı. Bir şeyler oldu. Ah, bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım ya, oynayacağım. Öğreneceğim biraz daha. Güzel videolar çıkarmaya çalışacağım size. <laughs> Yapacak bir şey yok. Noobuz. İdare edeceksiniz artık. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başka PUBG videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.